Merhaba arkadaşlar. Bugün neyden deniyoruz bir bakayım. Karpedo dondurmasından deniyoruz. Size nasıl gösteriyorum. Nasıl? Yiyenler hem abone olsun, yemeyenler like atsın. Buna videonun sonunda ihtiyacımız var. Neyse isterseniz açıyorum ve tadacağım. Aç aç aç. Nasıl açılıyor? Bıçakla mı açılıyor? Ha, makasla. Zaten bıçakla açılmıyor. Bıçak kesmek için. Hadi ya hadi. Ben dediğiniz gibi 2 gündür video yapmadım. Neyse açıyorum. Açtım. Kim istiyor bakalım? İşte böyle bir şey. Ama ne bilmiyorum. Neyse ben şunu da açayım bari. Ya, artık plastik kısımları beni sinirlendiriyor. Neyse şunu da açtık mı? Zor açılıyor dostlar. Bekle, bunu kim açtı? Ha, o benim babam. Ha. Şimdi kesiyoruz. Nasıl keseceğim? Böyle. Böyle mi ayıracağım? Hadi. Ya, ya hak. İkisinde de alalım, ikisinden de bir lokma. Ha. Ay. Siz olsanız bu dondurmayı tadar mıydınız? Tamam, kesti. Şu an bunu bu yetişkin yardımından yapıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hala kesiliyor. Baba daha videoya 2 dakika olmuş. Tamam.
Kestik bir tanesi. Bir tane kakaoluyla vanilya aldı tabağa. Bakın şimdi. Tadacağım. Tadarken beni izleyin. Bu dondurmanın nerede olduğunu bilmiyorum. Tam ilk defa tadıyorum. Evet. Ya, ilk önce vanilyadan. Gelsene. Gelmiyor ya bu. Gel. Sanki lavaş dondurması. Ama lavaş dondurması gibi değil. Yahu. Bu kaygan dondurma. Harbiden bir nefis. Bir de kakaolu. Deneyeyim. Kakao tadı mı gelecek yoksa başka bir şey mi? Benim dondurmadan tadıyla aynı. Ve arkadaşlar videomuz burada sona erdi. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın.